Haziran ayının ortasına geldiğimiz dönemde Kurban Bayramı emekli ikramiyesi için detaylar merak ediliyor. Ramazan Bayramı'nda ikramiyeler bin yüz T L olarak hesaplara yatmıştı. Peki, Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne kadar olacak? Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne zaman yatacak? Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne kadar olacak? Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne zaman yatacak? Sorularının cevapları araştırılan konular arasında yer alıyor. S S K, Bağkur ve emekli sandığı emeklilerinin hesaplarına yatırılan bayram ikramiyeleri için gözler yapılacak açıklamaya çevrildi. Kurban Bayramı dokuz Temmuz iki bin yirmi iki Cumartesi günü başlayacak. Emekli ikramiyesi geçtiğimiz Ramazan Bayramı'nda bin yüz T L olarak verilmişti. iki bin yirmi iki Kurban Bayramı içinde emekli ikramiyesi tutarının bin yüz T L olması öngörülüyor. Bu durumda emekli bayram ikramiyelerinin Temmuz'un ilk haftası yatırılması bekleniyor. Konuyla ilgili resmi bir açıklama henüz gelmedi. İlerleyen günlerde netlik kazandığında haberimizde yer vereceğiz. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli aylığı, yaşlılık aylığı, vazife malulü aylığı, malullük aylığı, ölüm aylığı ile sürekli iş göremezlik geliri ve ölüm geliri alanlar ile şehit yakınları, gaziler, muharip gaziler, güvenlik korucuları, şampiyon sporcular ve terörden zarar gören sivil vatandaşlar ile bu kişilerin hak sahipleri bayram ikramiyesi alacak. Bayram ikramiyesinin yatacağı tarih bayramın içinde bulunduğu ay olması gerekiyor. Dolayısıyla bayramın içinde bulunduğu ayda emekli aylığı ve geliri alacak olanlar da ikramiyeden yararlanacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.